Gel geçiş yapıyorum sana.
Akhiabara'da aldığımız Pokemon kartlarını açacağız. Oturduk. Kahvemizi içiyoruz. Önce bir foto.
Bu ne be? Allah'ım saçma saçma şeylere ne kadar büyük yerler ayırıyor insan.
Evet. Alanların yüzde sekseni de yani kendi milleti. Şu an durmadık bile yani bakmaya.
Şu an rozetçideyiz.
Evet.
Rozetlerin alanı.
Çok enteresan. Yok, burası bizlik değil.
Çıkıyorum bir kat daha.
Çık çık.
Ay ne güzel şeyler var.
Evet.
Aşkım bak. Oha bak. Oha how much?
Snoopy Restoran.
Şunlara baksana ya, insanlar delirmiş.
İşte bunlardan ev, ev falan, restoran falan yapıyorlar ya, mini mini marketler bak ha böyle.
Evet.
Baksana. Set var. Mini set. Yapacağım bir tane Japon.
Aşkım çim adam mı acaba? Ne bu be?
Ne bileyim aşkım.
Anlamıyorum da ki.
Çin Poki topu. Çim adam değil.
Eee, küvete atıyorsun ya duş topları onlar.
Ha, o <laughs> Dondurmacı var istiyorsan bak. Gel.
Bilmiyorum ne yapacağım onları.
Gel.
Güzelmiş de gerek yok.
Tsubasa istiyoruz. Seri.
Alim. Hepsi sana layık.
Gidiyorum.
Git. Harbiden ne bu be? bin yetmiş.
Puzzle mı acaba? Yo.
O neymiş?
Oo. Bunlar mı var içinde? E iyi. Açılıyor mu? Bak buymuş. Çok hafif de ha.
Anlamadım.
Alsak mı? Ya
Antik bir şeyse.
bedava bu para.
Evet. Neden bedava?
Yukarı çıkıyor muyuz?
Çıkacağız. Hadi çıkalım. Ne gördün ki? Aa. Aşkım şu on altı bin yenliği alalım mı?
kırk bin.
Of istiyorum. on bin yenlik bak şu çok güzelmiş.
yedi bin beş yüze var.
Gelin bak buradan bir tane onu bir tane de şunu alalım geçelim. Bak beni dinle. Bak beni dinle yapalım şunu.
Aşkım üçün biri çıkacak, oturacaksın ağlayacaksın sonra ne yapacaksın?
Beni dinle yapalım şunu.
Şunu istiyorum.
Of. Aşkım onlar ne güzelmiş.
Çok para ya. Aşkım çok para ya. Şu çok güzel. on bin sekiz yüz.
yetmiş dört bin bak. Ne o bilmiyorum ama. Aşkım alalım ya, ne diyorsun? E güzel beş yüz.
Gel bunlardan alalım.
on tane alsak beş bin.
Beyaz gözlü ejderha.
on iki bin sekiz yüz.
En meşhuru buydu zaten.
Düşünsene bu çıkıyor.
Bu da çok meşhurdu. Alın olsun.
Biz bak ne yapalım biliyor musun?
Bu, bu da mavi gözlü.
Bak buradan bir beş tane alalım. Farklı farklı.
on beş lira kart geçiyor mu bir de?
Tamam, farklı farklı beş tane alalım. Bir de şey alalım ama kesin. Albüm alalım ya da kart şeyi.
Sleeve'i mi?
Sleeve'i.
Vardı onlar her yerde.
Tamam alalım ya. Ya sleeve alalım ya albüm alalım. Sleeve de olur. Daha iyi olur bence sleeve. Abi çıldırılmış olmalı ya. doksan bin. yüz altmış sekiz bin.
Gel al.
iki yüz altmış sekiz bin yani. Allah'ım. Hangisi?
Siyah bir beyaz al. Çocuk yüzünden fakir kalacağız. Yine aldık, yine aldık.
İstediğim hiçbir şey olmuyor arkadaşlar.
Aşkım aldın ya.
Gerekiyorsa ayakkabı almıyorum.
Ay oldu. Karın doyuruyor sanki.
Do- ayakkabı karın mı doyuruyor? Gerekiyorsa çıplak ayakla gezerim.
İyi tamam. Okey sen de.
Video yok.
Bitmiyor. Bitmiyor yani. Öyle bir böyle bir sektör olamaz. Neye bakacağını şaşırıyor insan ya.
Bir adet de Beyblade yok ama.
Evet ya. Şöyle bir şu
Şu an
Taso acaba sadece Türkiye'de miydi?
evet, ben de o iki bin iki yüz yani.
Bak <laughs> onu göster.
Şimdi bunları University'ni alacağız orada.
Ya Allah'ım ne güzel karakterler var ya.
Bu işte Ghibli.
Ghibli?
Ghibli'nin karakterleri bunlar. Ghibli diye şey var.
Ya sen bilmediğin acaba şey var mı?
Ama Japonya'nın en meşhur şeyi zaten bu.
Ne bileyim ben ben cahil hissediyorum şu an kendimi.
Müzesinde, Tokyo'da da müzesi var bunun ama bir ay önceden sıra alman gerekiyor.
Oha.
Çok güzel şey. Şimdi görsen bayılırsın.
M- Mimli mi demiştin?
Ghibli.
Ghibli.
Burası kırtasiye gibi bir yer.
Hala figür. Hala bir şeyler bir şeyler. Çok güzel düşürdün abi. Düşürdün abi, hala almıyorsun abi. Düşürdü hala yeltenip almıyorsun abi.
Bak şey var. Beyzbolcuların kartları var.
Oha. Takip etseydim, bilseydim, tanısaydım alırdım. Ha, bunlar da futbolcu. Mao Hasoyo, bende kartı var. Bakıyorum, kartı olanları söyleyeceğim şimdi. Kartı var. Shunta Araki yok. Hayato Araki var bende. Akiyama. Geç. Bunlar değil. Hara. Şuto abi.
Okey. Var mı başka? Göremedim. Aha burada da var bak. Futbol var mı? Futbol yok. Evet yok. Efendim?
Güzel. Güzel.
Güzelmiş. Mesela arkadaşlar burası bitmiyor. Diyoruz ki son kat. Hadi çıkalım. Hadi çıkalım, bu son kattır. Hadi son kattır, bir kat daha çıkalım falan derken yok abi, bitmiyor, bitmiyor. Bitmiyor burası. Çıkacağız. İnat ettik. Sağlığımız el verdiği müddetçe çıkacağız. Şu ne güzelmiş. Şu ne güzelmiş. Kamera yasak diyor ama video. Ama umurumda değil. Buradaki figürler pahalı ama çok güzel.
Şunlara bakar mısın?
Şuna bak. Hemen geliyorum. Oha.
Adamların minikliğine.
Harbiden ve gerçekçiliğe bak.
Aa.
Gimbal uç noktasına erişti.
İnek çiftliği kumarı yok mu?
İnanılmaz. Ben de yoruldum.
Dur önce foto çekeyim, onlara versene be.
Akhiabara'da aldığımız Pokemon kartlarını açacağız. Oturduk. Kahvemizi içiyoruz. Önce bir foto. Şöyle göstereyim. Bunları açacağız. En pahalısı bu. Şu şöyle kalsın. Sonra bu. En son onları açayım. Sırayla bunlar.
Hızlı hızlı.
Oo, bu neymiş? Çok tatlı. Diğeri de bu. Bunu çekmiş miydik bilmiyorum. Sırada bu var.
Of, bu ne lan?
O ne be?
Sıra bunda. Hmm.
Ya sana dedim. Ha, evet evet.
Oha.
Hadi bir Charmander şey Charizard ya.
Şimdi, şimdi bu. Çok güzelmiş bu.
Bakayım. Hmm.
Bundan çıkmadı galiba.
Yani en pahalısından çık.
Şimdi bu.
Hadi bakalım. Ch- Charizard.
Hmm.
Ulan ya gene yok.
Bunlar normal kartlarımız. Şimdi Yodobashi kamerada yarım kalan kısmı bir bitirelim.
Ya böyle.